Arkadaşlar merhaba. Bugün 3-4-5 yayınlarından bir soru çözümü yapacağız. Bu soru çok kaliteli bir soru. Şimdi Px polinomu vermiş. Bize x küp artı x ile bölümünden kalan qx artı kalan tx olduğuna göre. Şimdi x küp ile bölümünden kalan o zaman ikinci de kalan her zaman ikinci dereceden olacağı için tx dediğim şey ax kare artı bx artı c diyebilirim. Tamam mı? O zaman ben px'imi yazarsam px dediğim şey x küp artı x ile bölümünden bölüm qx kalan da t olduğu için aynı şey ax kare artı bx artı c diye yazabilirim. Tamam mı? Şimdi x küp artı 3 ile bölümünden dediği için bunu 0 eşitlediğim zaman x küp artı x eşittir 0 ise burada x parantezini alırsam x kare artı 1 eşittir 0. O zaman x ya buradan 0'dır ya da x kare gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. Bu iki durumu da şimdi inceleyeceğiz. Şimdi x yerine 0 yazarsam px'i de öncelikle yerine yazalım. Şuradaki px'i getirip şurada yerine yazarsam x üzeri 407 eksi x üzeri 301 artı 4x eksi 5 eşittir x küp artı x çarpı qx artı ax kare artı bx artı c gelir. Şimdi x yerine 0 yazarsam 0 yazarsam şurası eksi 5 geldi. Eşittir x eşittir 0. 0 yazarsam şurası 0 geldi. O zaman buradan da c geldi. O zaman c dediğim değer eksi 5 buldum. Şimdi x kare gördüğüm yere eksi 1 yazarsam önce şurayı düzenlersem burası x üzeri 2'nin 407 olması için 203 olması lazım. 206 olur. Bir de buradan x gelir. Eksi x üzeri 2'nin 150 300'dür. Bir de buradan 301 olur. Artı 4x eksi 5 eşittir. Şimdi eksi 1 koyduğum zaman burası yine 0 yapacak. Direkt buraya yazdığım zaman eksi 1 koyarsam eksi a artı bx artı c olur. Şimdi x kare gördüğüm yere eksi 1 yazarsam burası eksi x gelir. Bu da eksi x geldi. Artı 4x eksi 5 eşittir. Eksi a artı bx artı c geldi. Burayı düzenlersem 2x eksi 5 eşittir. Burayı da düzenleyeyim. Bx eksi a artı c. C'yi direkt yerine de yazabiliriz. C dediğim değer neydi? Eksi 5'ti. Onu direkt yerine yazalım şöyle. Şurayı silelim. C dediğim değer eksi 5'ti. O zaman şurası eksi 5 olarak bulurum. O zaman B buradan 2 gelir. X'in önündeki katsayı ile x'in önündeki katsayı eşit. Sabitler birbirine eşit. Eksi 5 eşittir eksi a eksi 5'ten. Bunlar gider. A dediğim değer 0 olarak geldi. O zaman artık ben Tx'imi bulabilirim. Tx'im neydi? Ax kare artı bx artı c'ydi. A dediğim değer 0'dı. Burası gider. 0 olarak gelir. B dediğim şey 2 idi. 2x eksi 5 geldi. Demek ki benim tx'im buydu. Şimdi T1'i istiyordu. X gördüğüm yere T1'de 1 yazarsam 2 çarpı 3'te şurası eksi 3 olur. T1 dediğim şey eksi 3'tü. Şimdi bizden Q1'i istiyor. Onu da şurada bulabilirsem.
Px dediğim şey x küp artı x çarpı qx artı ax kare artı bx dediğim şey zaten t1'di. Direkt buraya tx dediğim şey 2x eksi 5 ile yazabilirim. Tamam mı? X gördüğüm yere şu an 1 yazarsam p1 eşittir. Şuraya 1 yazarsam 2 çarpı q1 artı şurası ne gelecek? Eksi 3 gelecek. Şurası eksi 3. Şimdi P1 dediğim şey şurada 1 yazarsam 1 eksi 1 artı 4 eksi 5'ten şurası 0'dan şurası eksi 1 geldi. Eşittir. 2 çarpı Q1 eksi 3 geldi. 3 öbür tarafa atarsam 2 eşittir 2 çarpı Q1. Her tarafı 2'ye bölersem 1 eşittir Q1 olarak geldi. Şimdi Q1'in 1, T1'im eksi 3. Bu ikisinin toplamını bizden sormuş. Eksi 3 artı 1'den de eksi 2 olarak bulabilirim. Yani cevabımız Bursa.